Seri. İnsanız, zayıfız ve aceleciyiz. Her şey bir an önce olsun istiyoruz. Halbuki yaşanan zorluklara sabır, nimetlere şükür gerektir. Bu minvalde hareket hikmete kapı aralayacaktır. İşte o zaman hadiselerin görünmeyen kısımlarının kapısı aralanacak ve manası yavaş yavaş anlaşılmaya başlanacaktır. Rabbimiz her şeyden haberdardır ve unutkan değildir. Bu durumda mazlumlar her daim ümit var üzere olacaktır. Çünkü sahibimiz Rabbimizdir. Zalimler de kendilerini hem bu dünyada hem de ebedi hayat olan ahirette bekleyen elem sonu bekleye duracaklardır. Herkesin imtihanları ve imkanları birbirinden farklıdır. Onun için de en uzak durmamız gereken halde kıyastır. Çünkü kıyas şeytandandır. Şeytan efendiyken bir kez kendini insanla kıyasladı, emre itaat etmedi ve ebedi cehennemlik oldu. Zaten her olumsuz duygunun temelinde de kıyaslamak olduğu görülecektir. Kıskançlık, haset, fesat, nifak hepsinin temelinde maalesef kıyas hastalığı mevcuttur. Bu hastalığın tedavisi nedir? Hikmetle bakmak, yaşadığımız hadiselerde benim nasibim, kısmetim bu şekildeymiş şeklinde kabullenmek ve akabinde de çözümü için Rabbimizden yardım dilemektir. Her daim dua üzere olmaktır. Bizi aşan hadiselerde zulme mi uğradık, hakkımız mı çiğnendi? Tam bir tevekkül ve teslimiyetle sahibimize sığınmak ve ona bırakmaktır. O hesabı seri görendir. Tabii biz aceleci olduğumuz için hemen isteriz. Ama Rabbimizin zamanlaması ve muamelesi mükemmel olandır. İmanıyla hareket etmemiz en doğru olanı olacaktır. Bize zaman uzar ve kısalır. Rabbimiz için gün, ay, sene, asır bir andır ve zalimlerden vakti saati geldiği zaman da hesabı sorulacaktır. Mazlum alacaklıdır, vicdanı rahattır, Rabbine güvenir ve yaslanır arkasına, tam bir teslimiyetle bekler ve hadiselerin hikmeti ona bir bir açılır. Zalimler düşünsünler, zalimler için yaşasın cehennem.